Harb İş olarak yapmış olduğumuz bir eylem vardı. Harb İş olarak yapmış olduğumuz eylemde bu Ankara'ya bir yürüyüş eylemini hatırlarsanız gerçekleştirmiştik. Bu şekilde Türkiye'nin bütün şubelerinden arkadaşlarımızla yürüme eylemine karar verdik. Şu anda bütün şube arkadaşlarımız, şube yöneticilerimiz, kurullarımızla birlikte yürüyüşe başladık. Ankara'ya doğru yürüyoruz. Yani Cuma gününe kadar 3 gün boyunca bir yürüyüş olacak. Cuma günü akşamı Ankara'da Ankara Şubesi üyelerimizin de katılımıyla bir açıklama yapılacak, basın açıklaması. Basın açıklamasının yeri belli değil. Hani henüz net değil ama genel merkezimiz tarafından bir yer belirlenmeye çalışılıyor. O sonrasında duyurulur. Yani bizler de sizlere duyururuz. Tabii niye yürüyoruz? Hani bu <laughs> nereye gidiyorsun sorusuna bir cevap. Nereye gidiyoruz? Neden yürüyoruz? Aslında neden yürüdüğümüz belli. Biz özelde Milli Savunma İş Kolu'nda, kendi iş kolumuzda yaşadığımız bugüne kadar ciddi anlamdaki problemlerin giderilmesi, yani anlattığımız mağduriyetleri defalarca anlattık, defalarca anlattık. O mağduriyetlerin giderilmesi, genelde ise hani kamu çerçeve protokolüyle mağdur olan tüm emekçi arkadaşlarımızın mücadelesini bir yere taşımaya çalışıyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki yani bu yolda birlik, mücadele ve sonuçta da dayanışmayla bir yerlere geliniyor. Destek vermeye çalışıyoruz. Yaşadığımız olaylar belli. Seninle özelde de çok konuştuk. Yani bu özellikle ben bugün yola çıkarken yanımızda olan bizi yolcu etmeye gelen arkadaşlara, Eskişehir kamuoyuna, basına da anlatmaya çalıştım. Şu olmasın, yani biz geçmiş dönemlerde bunu çok yaşadık. Tekrar bir dejavu yaşamak istemiyoruz. İşte bize sadece %17'den 18'e çıkıyorlar. Başka da çıkmıyorlar. Bunun da Cumhurbaşkanımız el attı. %20'ye çıktık, 22'ye çıktık, 23'e çıktık deyip de Türk işte, hak işte böyle bir oldu bittiye asla evet dememeli. Çünkü siz de biliyorsunuz, ben de biliyorum, hepimiz biliyoruz ki hem Türk İş Genel Başkanı'nın bizzat ağzından defalarca dinlediniz, hem genel başkanlarımızdan dinlediniz. Üyelerin onay vermediği hiçbir sözleşmeye imza atmayacağız dediler, değil mi? Şimdi eğer böyle bir ne gelirse gelsin teklif, ne olursa olsun kendileri buna ikna olmadan önce üyeyi ikna etmek zorundalar.
Aynen.
Üyelerimizin artık teknoloji çağındayız. Gerekirse anket yaparak, gerekirse sandık koyarak, oylama yaparak gelen teklifin değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Neden dersen, çünkü hepimiz biliyoruz ki kamu işçisi hiçbir zaman bu duruma düşmemişti. Bunları yaşamamıştık. Çok uzun zamandan bu tarafa bunları yaşamamıştık. Ama olayın üzücü tarafı şu ki yani hala hükümet kanadından işte en son Cumhurbaşkanı yardımcımızın bir açıklaması vardı. Kamu işçilerine biz çok iyi iyileştirmeler yaptık dedi. Yani demek ki farklı bir bakış açısı devam ediyor. Biz derdimizi anlatamıyoruz. Yani bu devam ederken de tutup da bizim Buna evet dememiz, buna onay vermemiz mümkün değil. Yani bu algıyı değiştirmemiz lazım. Bizim yanımızdan baktığınızda, işçi, emekçiler tarafından baktığında artık geçinilmeyen bir noktaya gelmiş, erimiş. Artık hani isyan noktasındayız. Herkes öyle. Bütün üyemiz öyle. Biz birçok işimizi anlattık kamuoyuna, yaptığımız olayları anlattık. Fakat buna rağmen tutup da en üst seviyeden böyle bir cevap gelmesi, böyle bir yaklaşım gösterilmesi gerçekten trajik ve dramatik. Yani bunun kabul edilebilir hiçbir tarafı yok. Matematik ortada, hesap ortada. Vallahi hepsi oturacaklar, bir hesap yapacaklar. Kim ne alıyor, ne şekilde alıyor, nereden nereye erime yapılmış. Biz ortaya koyuyoruz bunu. Şimdi bunları duyurmak için de bu mücadeleye devam etmek zorundayız. Eğer az önce söylediğim gibi bizim kamu çerçeve protokolümüz bir oldu bittiye getirilmeye kalkılırsa buna da yine üyemizle birlikte gerekli tepki veririz. Bunu kabul etmemiz mümkün değil. Yani bunun için de mücadele edeceğiz. Biz inşallah sesimizi duyururuz. Yani birilerine bir şeyler ne olursa olsun umudumuzu kesmek istemiyoruz. Ümidimizi kesmek istemiyoruz. Yaşadığımız her şey ortada, olaylar ortada. Ve başarılı olmak için de bu mücadelenin devam etmesi gerektiğini düşünüyoruz.
Kıymetli başkanım, Kıymetli başkanım, yolda yürüyorum, arabaların sesini bir yandan alıyorum. Yemin ediyorum kollarım ve tüylerim şu an diken diken. Size ve şahsınıza münhasıran ve diğer şube başkanlarımıza aynı şekilde Elazığ'dan, Enerji Çalışanları Platformu'ndan, Kamu İşçi Platformları Birliği'nden ve şu an yayını izleyen 296 arkadaşım ayrı ayrı yorumlar kısmında inanın o kadar güzel teşekkür metinleri, o kadar güzel metiyeler, o kadar şahsınızla alakalı paylaşımlar var ki inanın belki yayın kapandıktan sonra ne demek istediğimi daha iyi çok iyi anlayacaksınız. Bu bir latife değil. Size olan bir güveni ben geçen hafta Perşembe günü itibariyle canlı olarak Eskişehir'de yanınızda bulunarak orada birebir yaşamış ve görmüş oldum. Emeğinize, yüreğinize, vermiş olduğunuz mücadelenize, katkınıza sonsuz teşekkürler. Gönül ister ki her şube başkanı sizler kadar mücadele azmi ve mücadele noktasında kamu işçileriyle birlikte hareket edip kamu işçilerini hain yaftasıyla değil de gerçek manada birlik ve beraberlik içerisinde kucaklayabilmiş olsa, bunu birebir Eskişehir'de geldiğimde şahit oldum. Şahsınıza münhasıran ayrıyeten özellikle sonsuz teşekkür ediyorum. Yani Cuma günü akşam itibariyle Ankara'da olacaksınız.
Vallahi ben
Doğru muyum başkanım?
son cümleyi anlayamadım. Ondan önceki olumlu düşünceler ve arkadaşlarımdan ben şu anda yolda olduğum için yorumları okuyamıyorum ama hepsine çok teşekkür ederim. Sana da özellikle teşekkür ederim. Başkanım sağ ol. Teveccühde bulunuyorsun.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Hani Şöyle, biz Cuma günü Ankara'da olacağız. Cuma akşam Ankara'da olacağız. Soru oydu galiba. Tam yanlış anlamadıysam. Ve
Buyurun başkanım.
demek isterim. Yani özellikle benim şahsımda özel bir durum gibi gözüküyor ama ben üyelerimizin Eskişehir Şube Türk Harb İş Sendikası Eskişehir Şubeleri üyelerinin hakkını asla ödeyemem. Çünkü biz şube yönetimi ve kurulları olarak şunu söylemek isterim. Gerçekten tabii ki hani yöneticilerin aldıkları sorumluluklar, kararlar vardır. Oluyor da ama biz bugüne kadar üyemizin hep sesini dinlemeye çalıştık. Yani üyemiz bize ne dediyse alanda hep onlarla birlikte olarak iş yerlerimizde, atölyelerimizde onların sesi kulağı olmaya çalışıyoruz. Yani onların kalbinden geçenler bunlar. Hatta şunu da söyleyeyim, daha fazlası, belki daha fazla reaksiyon gösterilmesi gerekiyordu. Ve bir de Allah şahit, sizler de şahitsiniz. Hani biz vicdanen şunu söylüyoruz. Şu anda bu hesaplaşma ya da bunun bir kavganın zamanı olmadığını biliyoruz. Ama şunu çok özellikle belirtmek isterim ki biz bundan 2 yıl önce neredeyse çarşambanın geleceğini pazartesiden görmüş insanlarız. Yani sizler de buna dahilsiniz ama Eskişehir Şube olarak ben kendimizin de buna çok net bir şekilde görüp o uyarılarda bulunduğumuzu biliyorum, düşünüyorum. Keşke bu ciddi olayları, yani Türk İş'in mesela almış olduğu bu kararları yadsıyamayız. Yani Türk İş yıllar sonra planlı bir eylem kararı almış. Bu kararlar elbette ki önemli, değerli. Yapabildik keşke bunları. Hani ama geç kalındı, çok geç kalındı. Geç kalındığı için de maalesef şu anda bu durumu yaşıyoruz. Biz o zamanlarda hani bu mücadeleyi yükseltmek, büyütmek gerektiğini söylemiştik. Ama şimdi yine aynı şeyi söylüyoruz. Bakın şöyle, lütfen kimse aldanmasın. Kimse hani şu hataya düşmesin. Yarın bir gün hani tutup da işte bize %40 verildi, %35 verildi. Herkes lütfen oturup geçim sıkıntısıyla ilgili hesabını yapsın. O hesabı yaptıktan sonra da desin ki, çünkü biz 6-7 ay sonra arkadaşlar 3. ve 4. 6 aylarda gelmeyecek olan refah payı, verilmeyecek olan refah payı eğer vermezler ise aynı sıkıntıları yine yaşayacağız. Buralarda yine aynı şeyleri konuşacağız. Göreceli rakamlara kanmamak ve inanmamak gerektiğini düşünüyorum. Durum böyle yani. Görüşlerim bu yönde.